Prag'tayız. Prag'a gelme sebebimiz Sevda Yollarda olarak aslında Terezin toplama kampı. Biz de şimdi Terezin toplama kampına geldik Elif'le beraber. Onlar neyle karşılaşacaklarını bilmiyorlardı. Ee, bir film izlediler. O filmde çok güzel bir yere gittiklerini zannettiler. Beş yıldızlı otel gibiydi gittikleri yer. Gösterilenler öyleydi. Çocuklar top oynuyorlar, havuzlara giriyorlardı. Sekiz buçuk milyon insanın öldürüldüğü yerdeyiz. Gerçekten tüyler ürperten bir yer. Bunların bir kısmı Terezin toplama kampında buradalar. Altı buçuk milyon Yahudi burada öldürüldü. Burada derken birçok toplama kampı var Avrupa'nın çeşitli yerlerine dağılmış olarak. Bunların altı buçuk milyonu Yahudiydi. iki buçuk milyonu e, homoseksüeller, yaşlılar ve şeylerden oluşuyordu, sakatlardan oluşuyordu. Birkaç senenin içerisinde dönem dönem trenlere bindirildiler. O paslı raylarda trenlerle küçücük vagonlara yüzlerce insan sığdırılarak hepsi bir umudun peşinde güzel şeyler yaşayacaklarını düşünerek toplama kamplarına getirildiler. Hepsi kandırıldılar o insanların. Geldiklerinde onların hepsini kapıda bir yazı karşıladı. Bu yazı bütün kampların girişinde var. Üzerinde çalışmak özgürleştirir yazıyor. Çalışmak özgürleştirir lafının e, derinliğine bakarsak eğer hepsi çok çalışırsak ölmeyeceğiz. Çok çalışırsak istediklerimize kavuşabileceğiz, sevdiklerimize, ailelerimize kavuşabileceğiz zannettiler. Ama öyle olmadı maalesef tabii. Şimdi büyük bir mezarlığın içerisinden giriş yapılıyor Terezin toplama kampının içerisine doğru. Önce bir sürü mezarlık görüyoruz. Haç işareti var. İleride burada Yahudilerin olduğunu gösteren Yahudi simgesi var.
Onlar buraya geldiklerinde hepsinin birer adı vardı. Doğum tarihleri vardı, yaşları vardı. Fakat buraya geldikten sonra hepsi numaralandırıldılar. Sadece bir numaradan ibaret oldu artık isimleri. Dolayısıyla ölenleri isimleriyle değil, numaralarıyla biliyoruz. Onların da kayıtlarının ne kadar sağlıklı olduğu, ne kadar iyi tutulduğu hakkında tabii ki bir fikrimiz yok. Çünkü Ruslar geldikleri zaman birçok kayıt e, yakılmış ve yok edilmiş aslında. E, elbette kayıtları tutulmuştur ama bunların ne kadar doğru olduğunu bilmiyoruz. Yahudi geleneğine göre mezarlıklara böyle bu şekilde e, bir taş bırakmak e, onların e, saygı simgesi, ölenlere gösterdikleri saygının bir simgesi. Devam ediyoruz. Bütün Yahudiler trenlerden indirilip kadın erkek diye ayrılıp e, buraya getiriliyorlar. E, gördüğünüz gibi Arbeit macht frei yazıyor. Yani çalışmak özgürleştirir yazısıyla içeriye giriyorlar. Sol tarafta gördüğünüz yer kayıt kısmı, kayıt odası. İçeride şu anda bir tane kırlangıç uçuyor. Özgürlüğe atıf gibi oldu o kuşun uçması. Ee, bazen burada günlerce, haftalarca, aylarca e, kayıt için bekletiliyorlar mahkumlar. Kayıt odasının içeriye girişi doğal olarak yasak. Ellerinde kalan e, nadir kayıtlardan bunlar.
Bunlar böyle. İçinde yazıyor mudur isimleri?
E, herhalde yazıyor olsa gerek. Çünkü işte isimleri alınıyor. Daha evvelinde zaten hepsi kollarında e, Yahudi işaretiyle çok uzun zaman e, ayrılıyorlar. E, biliyorsunuz Hitler ari ırk yaratmak e, niyetiyle bunu yapıyor. Tabii ilginç olan e, galiba şudur ki Hitler'in aşık olduğu ilk kadın bir Yahudi. E, muhtemelen Yahudi düşmanlığı Hitler'in e, bundan kaynaklı. E, güya işte en harika ırkı yaratmak adına Yahudilerin hepsini öldürmeye çalışıyor. Bunlar e, idari kısım, faksların çekildiği, işte telefonların yapıldığı, görüşmelerin yapıldığı kısım. Burada yaşlılar başka bir şekilde Ayrılıyor. Yaşlılar, sakatlar ayrıca ayrılıyorlar. E, Terezin kampının özelliklerinden bir tanesi, Terezin şu ana kadar içinde hiçbir oynama yapılmadan, hiçbir değişikliğe gidilmeyen e, tek toplama kampı. E, aynı o günkü haliyle olduğu gibi duruyor burası. Burası giysi ambarı. altı numaralı oda. Elimizde bir tane Türkçe e, rehber var. Buraya giysileri bir şekilde bırakılıyor. E, sağda gördüğünüz raflara, dolaplara e, burada giysileri, işte valizleri vesaire onların hepsi bırakılıyor ve o meşhur çizgili mahkum kostümlerini giyiyorlar sonra. Arbeit macht frei, öyle mi? Girişleri buradan yaptılar hepsi. Burası birinci avlu. Birinci avluda toplanıyorlardı ve burada yaklaşık bin beş yüz kadar Yahudi mahkum toplanıyordu. Buradan e, şanslı olanlar, kayıtları yapılanlar odalara sevk ediliyorlardı. Odalar dediğimiz yerlerde, tabii oda demeye bin şahit ister. Şöyle, burası hücrelerden bir tanesi. Şöyle giriş yapalım odaya. Ee, buradaki şeylerde, bu yataklarda öncesinde işte döşekler varmış, e, şeyler varmış, e, otlar varmış. Fakat bu yataklarda, yani burası aslında e, çok az kişilik olmasına rağmen altmış ila doksan kişi kalırdı deniliyor. Ama iki yüz kişiye kadar buralarda sığınmak zorunda kalmışlar. Tabii e, dışkı ve sidik e, yüzünden e, burada korkunç bir koku olduğu için, e, yıkanmalarına da izin verilmediği için e, kendileri bütün döşekleri e, dışarı çıkarma talebinde bulunmuşlar ve bu tahtaların üzerinde e, uyumayı tercih etmişler aslında. Çünkü kokudan artık burada durulamıyormuş. Bu girdiğimiz yer e, işkence odası. Bu işkence odalarını bu şekilde tutmalarının sebebi, bakın görüyorsunuz orada zincirler var. Ee, Böyle tutmalarının sebebi iki tane e, yatakhanenin ortasında burada işkence görüldüğü takdirde insanlar e, her iki tarafta duysun ve bundan etkilensinler, çığlıkları, e, bağırışları duysun diye özellikle yapılmış şeylerden bir tanesi. Buradan, buradaki delikten artık herhalde e, <laughs> Pekin ördeği atmıyorlardı. Oradan bir parça ekmek atıp, o da kaç günde bir onu da bilmiyoruz, atıp burada gene kendi dışkılarıyla birlikte yaşamalarına, yaşamaya çalışıyorlardı. Gördüğünüz gibi lavabo var ama musluk bile yok. Yani tamamen göstermelik. Hepsi yine aynı şekilde dediğim gibi burası yüzlerce Yahudi burada uyumaya çalışıp günlerce, aylarca, hatta yıllarca burada zaman geçirdiler. Sobalar var ama bu sobaların yandığını hiç düşünmüyorum. Çünkü üstlerindeki kıyafetler bile e, yıkanmıyorlarmış zaten. Kendileri de yıkanmıyorlarmış. Ayda, aylar sonra belki yıkanmalarına izin veriliyormuş bazısının. E, kış da olsa, yaz da olsa üstlerindeki kıyafetler ıslak olarak e, kurumaya terk ediliyormuş kendi üstlerinde. Yerde sopalar var. Bilmiyorum görebilecek misiniz? Camdan yansıyor. Bu kapı açık değil. E, bu avluda e, isyan çıkarmaya çalışan asi Yahudiler e, sopalarla dövülerek öldürülüyorlar ve e, diğer Yahudilere yine bunun örnek teşkil etmesi bekleniyordu. İnsanın ruhu daralıyor gerçekten gezerken. Yani bütün o şeyi hissedebiliyorsunuz. Ruhların çığlıklarını hissedebiliyorsunuz. Şimdi başka koğuşlardan başka bir tanesindeyiz. Burada tuvalet görebildik, diğerlerinde yoktu. Ee, tabii bu tuvaleti yine Nazi askerlerinin keyfine keder buradaki dışkılar dökülüyordu, e, atılıyordu. Buradan e, ciddi şekilde kokular ve pislik geliyordu. E, ölenler sadece öldürülmediler. Aynı zamanda e, hastalıktan ve e, pislikten mikrop kaparak ölen de pek çok Yahudi var içlerinde. Burası tabiplik kısmı. E, gördüğünüz gibi o dönemin döneme ait e, bazı şeyler var. E, baş tabip diyelim, baş tabibin e, olduğu oda burası. E, işte hesapta burada iyi olmalarına çalışılıyordu e, gibi gösteriliyor ama elbette öyle değil. E, amaçları zaten hiç kimseyi iyileştirmek değildi. E, şimdi daha yeni zamanda yapıldığını göreceğiniz bir bölüme giriyoruz. E, burası tamamen e, Kızılhaç yetkililerine e, Örnek olsun, örnek teşkil etsin. Burada her şey çok hijyenik, her şey çok güzel diye gösterilmeye çalışılan yerlerden bir tanesi. E, aynalar, sırları bakın dökülmüş. E, aynı o günkü haliyle her şey korunmakta. Fakat tabii ki mahkumlar burada hiçbir şekilde temizlenmiyorlardı, yıkanmıyorlardı. Öyle bir imkanları yoktu maalesef. Burası güya revir. E, fakat bu revirdeki hastalara bakanlar e, Yahudi kökenli doktorlardı. E, Alman doktorları buradaki hastalara maalesef bakmıyorlardı. Aynı zamanda bu odada e, sanatçılar ya da aydın diyebileceğimiz diğer e, mahkumlarla iletişim kurabileceği düşünülen e, şeyler, e, mahkumlar bu odada e, kalıyorlardı. İşte ressamlar, heykeltıraşlar, sanatçılar, müzisyenler gibi e, diğer mahkumlarla onlar iletişim kurabiliyorlardı çünkü. Burası kazan dairesi. Kazan dairesinde e, işte mahkumlar onun da yolunu bulmuşlardı. Bazı şeylere kıyafetlerini asıyorlardı kurutmak için, kurutabilenler elbette. E, bu odada soyunuyorlardı. Bu odada soyunduktan sonra şu içeride göreceğiniz odaya gelip burada şanslı olanlar arada sırada banyo yapabiliyorlardı. E, buranın gaz odası olduğunu e, düşünenler var ama hayır, burası gerçekten gaz odası değil. E, burada ayda yılda bir defa işte e, banyo yapabilen Yahudiler vardı. Şimdi tek kişilik hücreye giriyoruz. Burada çok ağır cezalara çarptırılmış mahkumlar tutuluyorlardı. İçerisi tabii çok karanlık. Şurada daha aydınlık bir oda var aslında Elif'ciğim. Yani bu odada kalmasına rağmen e, odalarda tabii ışık yok, pencere yok. Yine prangalarla duvarlara e, bağlanıyorlarmış. Çok ağır cezalara çarptırılanlar ya da idam cezasına çarptırılmış olanlar kalıyormuş buralarda. Korkunç bir şey. Burada en çok etkilendiğim şeylerden birisi kırlangıçlar oldu. Bütün odalara kırlangıçlar giriyor çıkıyor. Bakın yukarıda da bir sürü kırlangıç var. Anneleri gelip besliyor onları arada. Bu kadar kapalı bir yerde, bu kadar özgür bir hayvanın şu anda geziyor olması e, değişik bir şey yarattı bende.
O kısımdan bu tarafa gelince bakın şimdi şurada bir taşlık bölüm göreceksiniz. O alandan daha evvel üç dört tane mahkum kaçmaya çalışıyorlar. Ee, kaçmaya çalıştıkları için tabii ki yakalanıp vuruluyorlar sonunda. Ama e, kaçmaya çalışıldığı için o alanı atlanamasın diye e, Naziler kırıyorlar. Tam karşısında da e, aynı şekilde atlayamasınlar diye kırıyorlar.
Vay be.
Yani buradan düşenlerin öldüğü söyleniyor ama tabii burası düşünce ölünecek kadar bir e, yükseklik değil. E, o, o kaçmaya çalışanları da vurmuşlar. Burası hastane reviri kısmı. Ee, burada tifüs salgınından yüzlerce insan e, yine ölmüşler. Buraya kaldırılıyormuş tifüs hastalığına yakalananlar. Ee, bir dönemde de bu kısım, şöyle gidelim. Bir, bu kısım bir sürede kadınlar e, koğuşu bölümü olarak diye kullanılmış. on yedi numaradan tünel gidiyor. Burası yaklaşık beş yüz metrelik bir tünel. Ee, gidebilirsin.
Önden mi? beş yüz
Kafaya dikkat.
Çanta bakayım
beş yüz metrelik bir tünel. O dönemde buradan e, yüzlerce e, idam mahkumunun yürütüldüğünü düşünürsek eğer, e, dar bir tünel burası. İki kişinin neredeyse işte zar zor yan yana sığabileceği kadar. Ağır ve kötü olan tarafı e, bu tünelden e, yürüyenlerin hepsi e, az sonra öldürüleceklerini biliyorlardı. Ve böyle bir psikolojiyle bu şekilde burada yürümeye devam ediyorlar. Gerçekten e, fizyolojik e, işkencelerden başka e, son dakikaya kadar psikolojik ağır baskılar da uygulanmış onlara. Bunu bile bilmek e, herhalde yeterli bir şey. E, gerçekten ağır. E, dakikalardır yürüyoruz, yol bitmiyor. E, mahkumlarla o empatiyi kurmaya çalıştığınız zaman, bir de buranın çok kalabalık olduğunu düşündüğümüzde itişenler, kakışanlar, gitmek istemeyenler olduğunda adamlar ölememişler bile. Yani bu gerçekten çok çok korkunç bir şey.
Yani artık işkencenin ağababası yaşatılmış bu insancıkların hepsine. Bitmiyor yol ya, bitmiyor. Yani biz yaklaşık herhalde e, sanıyorum üç dört dakikadır yürüyoruz bu yolu. Ve ritimli bir şekilde yürüyoruz. Bu ışıkların da altlarda olduğunu düşünmüyorum. İşte ancak şu sağ taraftan gelen ışıklarla ancak yürüyebiliyorlardır. Karanlık, soğuk, iğrenç bir şey yani. Ee, karşıda bir ışıklı alan var. Sanıyorum artık oradan çıkış yapacağız. Yani düşünsenize burada aylarca, yıllarca yaşadıkları işkencelerden, tutsaklıktan, yokluklardan sonra ölmek istiyorsunuz ve onu bile ölemiyorsunuz. Kabus gibi bir şey olsa gerek yani. Evet, sanıyorum şimdi çıkıyoruz buradan. Aslında e, buraya bu merdivenlerden benden önce çıkanlar bir şekilde hürriyetlerine doğru adım attılar diye düşünüyorum. Kurtulmuş adamcağız insancıklar.
Heydrich Heydrich
E, şimdi karşımıza gelen alan, bakın üç tane haç göreceksiniz.
Üç kişi.
Yok, o haçlı olan bölgede, üstü kapalı olan bölgede e, Nazi askerleri kurşuna diziyorlarmış.
They waited for Heydrich uh, will die like every day anyway.
İnsanları işte ıslanmıyorlar, kardan etkilenmiyorlar falan. E, o herhalde Hristiyan simgesinden yapılmasının da bir anlamı var olsa gerek. E, iyi bir şey yaptıklarını düşünüyorlar.
Maybe happened to me. There was a chance it's the only way to the hospital.
Tam karşı alanda
Heydrich was condemned and had to find another way to kill him.
kurşuna diziliyorlarmış.
Threw a grenade from his car, exploded.
Sağ tarafta şey var.
Heydrich was very sorry.
Bir dar ağacı görüyorsunuz şimdi.
Died like a couple of days later. Late Nazis really angry.
Bu dar ağacının olduğu yerde e, üç kişi, e, üç mahkum dar ağacıyla idam edilmişler.
Hitler was angry because uh, Heydrich was uh, clever and was for Nazis. Nazi really kind of time to One line of hydrant
E, fakat bunun e, uzun ve e, meşakkatli bir iş olduğunu düşünen e, Naziler sonradan bunun üzerine e, kurşuna dizmeyi daha uygun görmüşler.
people were
Şu karşı alanda hep kurşuna dizilmiş. Bakın duvardaki detayı görebiliyor musunuz bilmiyorum ama e, kurşuna dizilen askerlerin e, kurşun izleri yüzünden oradaki şeyler, e, tuğlalar e, erimiş.
During flooding two thousand three, two thousand thirteen, when the water was so high here, there was tunnel under
Yine orada ölenler için bir çiçek koymuşlar. Mahkumlar burada kurşuna dizildikten sonra iki üç gün kadar vücutlarından tüm kan akıtılana kadar belli yerlerde tutuluyormuş. O kanın çıkardığı koku, beklediği için kan korkunçmuş. Bunun için gardiyanlar bile bu kokuya dayanamıyorlarmış ve burayı terk etmek istiyorlarmış sırf bu koku yüzünden bile. Daha sonra vücudundan bütün kanları akan şeyler, Yahudiler buraya biraz daha uzak olan krematoryumlarda yakılmak üzere fırınlara götürülüyorlarmış. Şimdi şu kapıdan o tarafa doğru geçiş yapalım bakalım. Bu odada İkinci Dünya Savaşı bittikten sonra kurtarılan mahpuslar başka şeylerin toplama kamplarından topraklar yolluyorlar. Bu odada da o topraklar sergileniyor. Bakın Auschwitz toplama kampının toprağı mesela o da. Burada yaşanılanları gerçekten anlatmak tarif edilir gibi bir şey değil. Çok ağır, çok zor. Havası bile buranın çok ağır. Çok çok korkunç bir şey. Şu an gezmekte olduğumuz alan daha sonra inşa edilmiş olan kısım. Ee, burada daha büyük odalar var. Çünkü daha fazla Yahudi'ye ihtiyaç duyulmuş anlaşılan. Daha büyük, daha geniş bir oda. Kim bilir kaç yüz kişi bu odada e, uzun zaman yaşamak zorunda kaldı. Bu ortadaki avlu da, tekrar şöyle dışarı çıkıyorum. Ortadaki avluda hani daha evvel taşlar göstermiştim. O kırılmış olan, kaçma e, şeysinde bulunan, firar etmek isteyen üç tane kişi. Onlardan mesela bir tanesi ve rastgele seçilmiş bir kadın, bir erkek diğer şeylere, mahpuslara örnek teşkil etmesi adına burada dövülerek öldürülmüşler. Dövülerek. E, genelde zaten e, Terezin toplama kampının esas özelliklerinden birisi burası e, toplu ölümlerin yaşandığı bir yer değil aslında. Yani şey olarak değil, e, ne o gaz odası olarak gaz odasında öldürülenler burada yoklar. Burada gaz odası kullanılmıyor.
Kurşuna dizilme var ve dövülerek öldürülüyorlar. Çünkü e, gelen mahpusların birçoğu buradan diğer toplama kamplarına gönderiliyorlar. Yani aslında burası bir nevi e, burada bir süre barındırıp buradan diğer kamplara yollanılan yer olarak kullanılıyor aslında. Bu bölümler, e, sonradan yapılan bölümler aslında tek kişilik hücreler için yapılmış. Fakat zaman içinde yine o kadar çok fazla sayı artınca e, buralar bile toplu hücre olarak kullanılmaya başlanmış. Bir tane taş aldım. E, duvardan kopmuş bir taşı aldım. Git, dünyanın her yerinden gittiğimiz yerlerden Elif'le bazı özel taşları topluyoruz. E, buradan da bu taşı aldım ki bana insanlığımı hatırlatsın, bu utancı hatırlatsın diye. Bu alanda şöyle bir anıt var. Ee, burada öldürülen insanların milletleri için yapılmış anıt burası da. Ee, içlerinde Türkiye'de var. Ee, çünkü e, Türkler de burada sünnetli oldukları için e, yanlışlıkla burada on yedi Türk de e, karıştırılarak öldürülüyor. Son olarak söylemek istediğim bir şey var. Burada e, korkunç işkenceler gördü bu insanlar ve ari ırk olacağım diye bu insanlara korkunç işkenceler uyguladılar. Sabun yaptılar, düğme yaptılar, e, abajur yaptılar. E, bir kadın e, subay e, çantasını, ayakkabısını Yahudi derisinden kullanıyormuş. Yine bir doktor, e, çok meşhur bir doktor bu. O kadar korkunç işkenceler uygulamış ki ikizlerin birbirinden e, sırt sırta dikmiş. Mengeneyle kafanızı işte ne kadar sıkarsanız ne kadar sürede patlarım e, hesapları yapılmış. Bütün bu Yahudiler üzerinde işte kaç derece dışarıda kalırsa ne kadar zamanda ölür bir insan, bu tip deneyler yapılmış. E, aslında tıp dünyası e, zamanında bu doktorun yaptığı deneylerin hepsini e, müthiş buluyor, çok aydınlatıcı buluyor. Çünkü bunlar asla insanlar üzerinde denenebilecek şeyler değildi ve tıp dünyasında bugünkü tıp için çok aydınlatıcı bir yol çizmiş ama bunların hiçbirisi affedilebilir şeyler değil. Gerçekten insan olmaktan, insan buraya gezdiği zaman utanıyor. Çok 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 ağır bir şey. Herkesin gezip görmesini diliyorum. Hepsinin önünde saygıyla eğiliyorum.